Ekransız çocuk büyütmek mümkün mü? Bütün araştırmalar 6 yaşına kadar hiç ekran görmemiş çocukların 6 yaşına kadar ekran görmüş akranlarına göre zihinsel gelişim açısından tam bir yıl ileride olduğunu gösteriyor. Yani aslında ilkokul çağına kadar çocuklara hiç ekran göstermemek lazım. Peki bu mümkün mü? Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Ben lise 1'e gidene kadar bilgisayarlar evlere alınabilecek şeyler değildi. Genelde kurumlarda, şirketlerde olan pahalı cihazlardı. Ancak lise 1'de Commodore 64 gibi, Spectrum gibi evlere de girebilen bilgisayarlar icat edildi. Ve ben bu bilgisayarlardan birini ilk defa yazlıkta bir arkadaşımın evinde gördüm. O bilgisayarı görür görmez alma isteğiyle yanıp tutuştum. Uzun bir sürede para biriktirerek kendimi o bilgisayardan aldım. Yani demek istediğim şu ki lise 1'de bile olsanız bu bilgisayarların cazibesine karşı koymak bayağı güç oluyor. Bunu bir de 4 yaşındaki çocuk için düşünün. Hiç ekran göstermediğiniz çocuğunuz komşuya gittiğinde, akrabalarına gittiğinde onların elinde tablet, telefon görünce isteyecektir ve çok ısrarcı olacaktır ve ekransız büyütmeyi sizin için zorlaştıracaktır. Burada anne baba olarak sizin tutumunuz ve duruşunuz önemlidir. Bunun çok zor olduğunu biliyorum. Lütfen yorumlarda bu konuyla ilgili tecrübelerinizi paylaşın ki ekransız büyütmeye çalışan anne babalara da ilham olsun. Ya da büyütemiyorsanız kuzenleri ya da akrabalarınız tarafından bu iş zor duruma sokuluyorsa bunların da örneklerini yoruma yazın ki bunlardan da insanlar ders çıkarabilsinler. Hepinize harika ve sıhhatle dolu bir gün diliyorum.